Dünyanın en önemli küresel aktarma merkezlerinden olan İGA İstanbul Havalimanı iki bin yirmi dördü yatırımlar yılı ilan etti. iki bin yirmi üç yılında yüz altmış virgül bir milyon euro yatırım yapan havalimanı iki bin yirmi dörtte altı yüz elli altı virgül beş milyon euro yatırım hedefliyor. iki bin yirmi üçü yüz bir havayolu ile kapatan İstanbul Havalimanı bu yıl on bir yeni havayolunu karşılamayı planlıyor. İGA İstanbul Havalimanı C E O Vekili Selahattin Bilgen iki bin yirmi dört hedeflerini Airport'a değerlendirdi.
iki bin yirmi dörtte bu büyüme trendinin devam etmesini bekliyoruz. Ee, hem uçuş hem yolcu sayısı anlamında yaklaşık yüzde on üç büyüme hedefliyoruz. Ee, bu rakamlarla birlikte yolcu sayımız seksen beş milyon üzerine, uçuş sayımız da beş yüz otuz beş binin üzerine çıkacak. Ee, hava, çalışılan havayolu anlamında da, e, on bir havayolu şirketiyle yakın görüşmelerimiz devam ediyor. Dolayısıyla bunları dahil ederek havayolu sayımızı yüz on ikiye çıkarmak gibi gene agresif bir hedefimiz var.
Avustralya'nın Melbourne uçuşlarıyla rotasını güçlendiren Türk Hava Yolları, hava kargoda ise ilaç ve sağlık ürünleri lojistiğinde kalite çıtasını yükseltiyor. Milli Hava Yolu'nun hava kargo markası Turkish Cargo, üç yeni ürünü hizmete sundu. T K Pharma Standart'la sıcaklık ve zaman hassasiyeti daha düşük olan ilaç ve sağlık ürünleri gönderileri korumak amacıyla tasarlanmış pasif paketleme yöntemleri kullanılarak sevk ediliyor. Apron taşıma süreçlerinde ekstra koruma gerektiren ilaç ve sağlık ürünleri T K Pharma Extra ile taşınıyor. T K Pharma Advanced ise soğuk zinciri korumak için geliştirilmiş çözümler sunuyor. Elektrikli dikey kalkış ve iniş hava aracı geliştiren Archer Aviation, Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA ile uzay yasası anlaşması imzaladı. İşbirliği yüksek performanslı pil hücrelerinin incelenmesine ve gelişmiş hava hareketliliği ve uzay uygulamalarına yönelik güvenlik testlerine odaklanan ilk projeyle başlayacak. NASA'nın hedefi Archer'ın pil hücresini ve sistem tasarımını test etmek ve sonuçları tüm sektörle paylaşmak. Archer, Midnight elektrikli hava taksisine üst düzey güvenlik seviyelerine sahip yüksek performanslı bir pil paketi sunmayı planlıyor.